Bizim başlangıç noktamız sınav günü saatinizden yarım saat önce kimliğiniz ve giriş belgenizle buraya kendiniz geliyorsunuz. Şimdi araca bindik, koltuk ayarlarımızı yaptık, ayna ayarlarımızı yaptık, anahtarımızı takıyoruz. Evet, kemerimizi takıyoruz. Taktık. Debriyaj frenimize basıyoruz. Evet, debriyaj frenimize bastık. Şimdi start tuşumuza basıyoruz. Vitesimizi boşa alıyoruz. Tekrar biri alıyoruz. El frenini indiriyoruz. Ayağımız debriyaj frende. Kaldır tık diyecek. Kaldır yukarıya doğru. Kaldır çocuğum.
Aa, kalkmıyor.
Ha, bak bastırma, kaldır. Bastır şimdi. Bak.
Hı.
Böyle sonuna kadar indiriyoruz.
Tamam.
Sola sinyal veriyoruz. Evet, aynamıza bakıyoruz. Gelen giden var mı?
Yok.
Yok. Hafifçe freni bırakıyoruz. Aynamıza bakıyoruz. Freni bırakıyoruz. Evet, önümüz boş olduğu için çıkıyoruz. Devam gidiyoruz. Şimdi aracı hareketlendi. Debriyaja tekrar basıyoruz sonuna kadar. Evet, hafif frene basıyoruz. Arabamızı böyle frenle akıtıyoruz. Uzakta duracağız. Çok yakın gitmeyeceğiz. Sarı çizgiyi geçmeyeceğiz önümüzde böyle. Ve lambalarımızı iyi göreceğiz.
Tamam. Tamam.
Sinyalimiz kapandı. Tekrar sinyal veriyoruz. Sola dönüşler genişten olduğu için direksiyonumuzu sadece şu kadar, elini çeker misin ablacığım? Bu kadar yapıp bekliyoruz, tamam mı? Sonra aracımız nereye gidiyor? Bakarak çeviriyoruz. Ezbere çevirmek yok. Bekliyoruz ışığımızı. Hazırız. Vitesimiz birde. Sinyalimizi vermişiz. Şimdi freni bıraktık. Çevirmiyorsun ablacığım. Debriyajı yavaşça bırak. Tatlı tatlı gaza dokun. Gaza dokun çocuğum. Çevirme. Şimdi bak adı, girdik şeridimize. Çevirdik. Oturduktan sonra toparlıyoruz ve yavaş gidiyoruz. Çünkü önümüzde bir engel var. Değil mi? Tatlı tatlı gazına dokun. Sola sinyal ver. Hemen kendimizi kurtaracak kadar çok fazla geçmiyoruz. Bas gaza. Çok fazla geçmiyoruz. Tamam mı? Tekrardan yerimize oturacağız çünkü. Sinyali kapat. Yeşil ışık bakıyoruz son ana kadar.
Evet.
Baktık baktık. Geçtik. Tekrar engelimiz var. Sola sinyal veriyoruz. Elimiz yanıyor. Bekliyoruz. Evet, al kavramaya. Gaz ver. Bas gaza çocuğum. Debriyajı bırakmıyorsun.
Tamam. Tutmaya çalıştım.
Ama tutmadın. Ben tuttum. Devam ediyoruz. Tekrar sağ sinyal. Şeridimize oturuyoruz. Bas debriyajını al ikiye. Devam. Didem şeridini koru.
Burada şeridimizi koruyoruz. Şeridini koru. Sağa sola şeritleri taşırmayacağız. Işığımıza bakıyoruz. Yeşil yanıyor. Devam ediyoruz. Yeşil yanıyor. Devam ediyoruz. Ver sağ sinyalini. Hemen aynamıza baktık. Müsait. Kıyın kıyın yavaşça geçiyoruz buraya. Ve direksiyonumuzu düzelterek o bahçeye kadar gidiyoruz. Debriyaj, fren. Burası bizim dur kalk noktamız. Durduk. Hemen vitesimizi bire alıyoruz. Sola sinyal veriyoruz. Kavramayı tutuyoruz. Kavramayı tut çocuğum. Bu. Aynamıza bakıyoruz. Tut çocuğum. Freni bırak. Gaz ver. Evet. Hemen ortaya düşüyoruz burada. Hızlı bir şekilde. Arkamız müsaitti. Geçtik. Bas debriyajı al ikiye. Bas gaza. Evet, çok güzel. Aynen böyle. Burada orta şeritten gidiyoruz. Evet. Bas debriyajına. Aksın araç, aksın. Frene basma. Aksın, aksın. Hafif frenine dokun ve durduk. Hemen vites bir. Hiç oyalanmadan sinyal. Evet, şimdi bekliyoruz. Kavşaktayız. Limontepe kavşağı burası. Buradan sola döneceğiz. Bu kavşakta şeridimizi korumamız çok önemli. Asla acele etmeyeceğiz. Kavramayı alıp biraz hareketlendirdikten sonra debriyaj frenle akıtacağız arabamızı. Al kavramaya, hazır et kendini, tut ayağını orada. Freni bırak. Bas gaza. Evet, hareketlendi. Bas debriyajına tekrardan. Yavaş yavaş akıyoruz. Çünkü sağımız solumuz dolu. Ne kadar ışıklarımıza bakıyoruz. Şeridimizi koruyoruz burada. Yeşil yanıyor, yeşil yanıyor. Ve ne oldu? Kırmızı yandı. Kırmızı yandı. Hemen durduk. Sinyalimiz yanıyor. Sinyalimiz kapanırsa mutlaka tekrar açıyoruz. Vitesimiz zaten birde. Böyle düşünüyoruz yani. Genişten alacağız burayı. Çünkü döndüğümüzde sağa düşeceğiz.
Şimdi burada mesela kalkarken frenimizi bırakacağız. Değil mi? Debriyajımızı hafif kaldıracağız.
Debriyaj var.
Hareketlendiği an gene debriyajı devam. Sağa düştük buradan. Sağdan sağdan gidiyoruz. Hemen bas debriyajını al ikiye. Evet. Debriyajı bırak. Bir engelimiz yoksa burada sağdan gidiyoruz. Gaza bas yavrum. Evet. Devam. Burada gazı destekleyeceğiz arabamızı. Devam ediyoruz. Çek gazdan ayağını. Her an çünkü burası ışıklar yanabilir, yaya basıyor. Evet. Onun için yardır yardır gitmiyoruz. Kavşaklara gelirken mutlaka yavaşlıyoruz. Ver sağ sinyalini. Bizim L parkımıza geldik. Aynamıza baktık. Yavaşça buraya yanaştık. Burası çok önemli. Olabildiğince kaldırıma yakın gideceğiz. Ama kaldırıma çarpmayacağız. Çarparsak kalırız. Debriyaj, fren. Bu şekilde. Şu üstten gördüğümüz gibi. Hemen dörtlerimizi yakıyoruz. Geri vitese takıyoruz. Ve geliyoruz. Hızlı biraz yavrum. Hızlı gel biraz. Gel ben e, videoda anlatıyorum. Geliyorsun, geliyorsun, geliyorsun. Şu demiri dikiz aynasının sağ dış aynanın bir tık arkasına alıp tam sağ yapıyorsun. Hızlı. Evet, freni bırakıyorsun. Geliyorsun, geliyorsun gene. Geliyorsun, aynadan bakıyorsun. Kaldırımla paralel olduğumuz an duracağız. Evet, durduk. iki T yapıyoruz. bir, iki. Geliyorsun. Arkadaki sarı çizgiyi geçmeyeceğiz. Freni bırakıyorsun. Geliyorsun ve duruyorsun. Hemen komisyonları alıyoruz. Onlar binerken dörtlerimizi kapatıp biri alıyoruz. Sağ sinyal veriyoruz. Al kavramaya. Bırak freni, gaz ver. Evet. Şu tahtayı omuzumuza alıyoruz, direği. Bir tık daha. Bir tık daha çık. Evet, bu şekilde. Ondan sonra direksiyon tam sağ yapıyoruz. Devam ediyoruz. Ver gaz. Evet, dönüyoruz, dönüyoruz. Hemen döndük. Sola sinyal veriyoruz. Gaza basıyoruz. Bas gaza. Yola düşüyoruz. Evet, asla burada ikiye almıyoruz. Çok gaza basmıyoruz. Çünkü kavşağa gidiyor. Burası Zeyrek Petrol. Olabildiğince yavaş. Birinci ışık, ikinci ışık var burada. Tuzak gibi. Ne yanıyor?
Yeşil.
Evet.
Yürü. Bas debriyajına. Aksın araç, aksın. Debriyajla frenle akıtıyoruz ki bak dediğimiz gibi oldu. İkinci ışık yandı. Kırmızı oldu. Buradan çıkacağız. Su akar yolunu bulur misali gideceğiz. Asla acele etmeyeceğiz. Şeridimize düşmeden ikiye almak yok. Konum belirlemeden ikiye almak yok. Sağ doluysa sola sinyal verip soldan devam edeceğiz. Burada da bekletme olsa keşke. Ama yok. Neyse, buraları daha iyi anlarsınız. Bak burası Zeyrek Petrol. Burada çift ışık var. Burası çok tehlikeli. Freni bırak. Debriyajı yavaşça kaldır. Hareketlendik. Su akar yolunu bulur misali. Bas debriyajına tekrar. Aksın araç. Konumumuzu alıyoruz. Sağ boş. Sağdan gideceğiz. Evet. Şimdi hemen debriyajı bırakmadan ikiye alıyoruz. Yavaşça debriyajımızı bırakıyoruz. Gidiyoruz. Evet. Yürü bakalım şimdi sağdan gidiyoruz böyle. Sal arabayı biraz. Biraz gaz ver istersen. otuz otuz beşi görelim burada. Hemen frene geç. Basmıyoruz ama frene. Şeridimizi koruyoruz. Şeridimiz çok önemli. Direksiyonu sıkmıyoruz. Serbest bırakıyoruz. Işıklara son ana kadar bakıyoruz. Burada da yalar basarsa hemen kırmızıya geçiyor. Burayı geçtikten sonra sola sinyalimizi veriyoruz. Daha gidiyoruz. Gidiyoruz. Şurada bir yaya geçidi var. Onu geçiyoruz ve şu logar kapağının orada aynamıza bakıyoruz. Müsait mi? Değil. Akıyoruz daha. Yola devam. Şimdi bakıyoruz müsait mi? Milim böyle. Milim direksiyonu sola çeviriyoruz. Hemen evimize oturunca bu şekilde düzeltip devam ediyoruz. Şimdi kavşağa geliyoruz. O kavşak, bu kavşak da çok tehlikeli. Debriyajına, hafif frenine de bas. Aksın araç. Debriyaj frenle akıtarak burada konumumuzu alacağız. Bu şekilde. Evet. Hemen vitesimizi bire alıyoruz. Durduğumuz her yerde vites bir. Sola sinyalimiz yanıyor. Freni bırak ablacığım. Yukarıya bak bakalım gelen var mı? Sal biraz daha, ağaçlardan görünmüyor. Biraz in in. Heh, tepeden görmemiz lazım. Son anda gördük mü olmaz. Biraz daha sal. Evet. Şimdi kavşağa bakıyoruz. Freni bırak. Evet. Debriyajı da kaldır biraz. Hareketlensin araba. Evet. <coughs> Şimdi bas debriyajına. Akıtırken direksiyonu böyle gene bak biraz önce çeyrek bu kadar. Böyle yapıp bekliyoruz, bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Burası ama gaza basıyorum. Ee, sağdan gelen araç bizim için çok önemli. Onun için bak ustalar da bekliyor. Kavramaya be, al kavramaya. Evet, tut ayağını orada, freni bırakacağız. Müsait olunca. Bir tık daha gidelim öne doğru bakalım. Freni bırak sadece. Bırak freni. Evet. Yolu iyice görelim diye. Freni bırak. Şimdi önümüze bakıyoruz artık ve kaldırıma dikkat ediyoruz. Bas gaza biraz. Araba bak gitti gidiyorum diyor. Heh. Çok çevirmiyoruz. Böyle tutuyoruz direksiyonumuzu. Evet. Böyle. Yukarıya baktık. Yukarısı temiz mi? Temiz. Burada ortadan. Yürü. Bas gaza. Bas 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 bas.
İkiye alıyorum.
Bas debriyajı al ikiye. Burada pratik olacağız. Bir de o gün araçta dört kişi oluyor. Araba ağırlaşıyor. Onun için debriyajınızı iyi tutmanız, gazı iyi vermeniz gerekiyor. Hele de rampalarda. Arabayı ağlatmayacağız. Boğmayacağız, üzmeyeceğiz yani. Devam ediyoruz şeridimizde. Da yayalar bastığında yanıyor. Son ana kadar dikkat edin. Her an çünkü biri gelip o gün basıyor. Geçecek. Onun için şeridimizi koruyoruz. Sağa sola yalpalamıyoruz. Çek gazdan ayağını. Bak önünde senin bir engelin var. Değil mi? Araba gördük mü geçmeyeceğiz.
Sola geçeyim mi?
Sinyali kapatır mısın?
Yani.
Düz devam ediyoruz. Kavşağa yaklaştık zaten. Neyi geçeceğiz? Kavşağa mutlaka yakın geldi, gelirken, yakınlaşırken yavaşlıyoruz arkadaşlar. Çok önemli. Kavşağa hızlı girmek direkt kalma nedeni. Duralım. Hemen vitesimiz bir. Kavramaya al. Tut kavramada. Freni bırak, gaza geç. Evet, çok güzel. Devam. Şeridimizi koruyoruz. Evet, sola sinyal ver. Devam. Devam ediyoruz. Yeşil yanıyor. Işıklarımızı kontrol ettik. Hemen burada en sola geçiyoruz. Çünkü burada tamirciler var. Evet, bas debriyajını al ikiye. Devam ediyoruz. Dolu bak. Sağ şerit dolu. Şimdi ama biz sağ sinyalimizi verelim. İlk fırsatta burada sağa geçeceğiz. Kıyın kıyın gel böyle. Evet. Şimdi böyle sağa oturduk.
Devam. Burada bir ani frenimiz var. En son iki ders yapıyoruz. Sinyalini kapat. Evet. Debriyajla indir ayağını. Arabayı kasıyorsun. Yarım debriyaj iyi değil o. Devam. Debriyajla işin bitti mi ayağını yere indireceksin. Şimdi fren destekleneceğiz ama aniden basmıyoruz. Tatlı tatlı böyle. Paldır küldür gitmemek adına. Sakin sakin su gibi. Yanımızdaki komisyonu asla korkutup ürkütmeyeceğiz. Onlara keyif aldıracağız. Onlar keyif alırsa ufak tefek hatalarımızı bile bile görmeyebilir. Ama korkarlarsa frenine basar ve seni indirir. Hemen bu tepede biri al. Bas debriyajı. Yeşil yansa bile biri alıyoruz burada. Evet, hemen sağ sinyalini veriyoruz. Ve duruyoruz bu şekilde. Burada böyle sağa gireceğiz, sola gireceğiz şey yapmayın. Telaşa düşmeyin. Öyle geldiğinizde şeridinize durun. Aralara girerseniz sizi sıkıştırırlar.
Tamam, buraya girmeye çalışmıyorum ben.
Aynen. Demin sen yaptın mesela, değil mi?
Yapmaya
Devam et. Onun için açıklama yaptım ben de. Devam et yavrum. Bas debriyajına bak. Yarım debriyaj tutma aracı. Yarım debriyaj tuttuğun zaman motor hızlanmıyor.
Lan işte.
Devam. Evet. Burada bir ani frenle tabii kaza almış <laughs> bulunmakta. Ani fren tehlikeli işler.
Aday mı?
Ortadan gidiyoruz. Bas debriyajını al ikiye. Arabamızı rahatlattık. Evet. Debriyajını bırakıyorsun artık. Fren destekli gidiyorsun. Kontrollü. Şeridini koruyorsun. Çok önemli. Frenini bırak. Işık bak hemen kırmızıya dönecek. Bas debriyajına. Aksın, aksın, aksın. Fren destekli gitsin yani. Hemen bu arada vitesini bire indir. Evet. Freni bırak. Debriyajı bırakma daha. Devam. Evet. Şimdi hemen ikiye al. Bas gaza. Evet. Debriyajı birden bırakmıyoruz yavrum.
Arkadaş.
Evet. Arkayı düşünmüyoruz. Önümüze bakacağız. Biz önümüzden sorumluyuz. Şeridimizi koruyoruz burada. Ayağımız frende, gazda değil. Ama basmıyoruz.
Bak aracımızı burada düz şeride geldiğimizde sinyalimizi veriyoruz sağa doğru. Vitesimizi bire alıyoruz. Evet. Aynamıza bakıyoruz. Buralar müsaitse bu otobüs durağının buradan geçiyoruz. Eğer müsait değilse en son şu kesik kesik çizgilerden geçiyoruz. Debriyajı kaldır biraz. Kolların çalışıyor. Basıyorsun gaza. Evet. Çok güzel. Ver sola sinyal. Aynana baktın. Hop. Soldan. Aynaya bakmadığın an direkt kalma nedeni. Sinyal, bir sinyal kalma nedeni. Onun için lap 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 sinyallerinizi her yerde verin. Şimdi burada parka doğru gidiyoruz. Sağa sinyal veriyoruz. Hemen şöyle kıyın kıyın sağa doğru yaklaşaraktan gidiyoruz. Çok gaza basmıyoruz. Birle hareket edeceğiz. Kör noktaya giriyoruz çünkü. Devam et çocuğum. Evet. Devam. Dönüyoruz. Evet. Sakin sakin. Hafif gazına dokun. Sağa dönüyoruz burada. Gaza dokunur musun biraz? Buradan birden altıya kadar dubalar bizim. Diğer dubalar diğer sedan araçlar için. Onun için buradan gelirken bir dolu mesela. Hemen bu tarafa doğru geçtim. Geliyorum. iki ve üç boş. üçe doğru yanaşıyorum. Ama üç, ama ikiye doğru yanaşıyorum ama üçe konum alacağım. Böyle. Direksiyonumla oynaşa oynaşa geldim ve durdu durdum. Dörtlerimi yaktım. Geriye taktım. Hemen arkadaki beyaz dubaya bakıyorum. Devam. Biraz hızlı yavrum, video çekiyoruz ya. Evet. Durdum. Beyazı gördüm. Arka kapının ucunda camın. Hemen direksiyonu tam sağa yapıyorum. Hızlı bir şekilde. Şimdi kara kıza bakıyorum. Gel çocuğum. Kara kızı gördüğüm an duracağım. Siyah başlıklı duba. Bu. Biraz ayrıldım ve durdum. Bu şekilde. Hemen iki T. Bir. Hızlı çocuğum hadi. Tamam. Geliyorsun. Üçüncü şey bu aynanın. Gel yavrum. Aynayı bir tık bu şekilde gördüğüm şekilde durdum. Tamam. Tam sol.
Sonuna kadar. Geliyorum. Kaldırıma ve sarıya değmiş olmama dikkat edeceğim. Gel çocuğum. Gel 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 gel. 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 Evet. Kaldırıma da çarpmadım. Sarılara da değdim. Hemen dörtlerimi kapatıyorum. Hemen vitesi bire alıyorum. Sola sinyal veriyorum. Çıkıyorum. Çık çocuğum. Burada komisyonla hoca iniyor. Debriyajı bırakır mısın? Heh. Tekrar şuraya geldiğimde hocayla komisyonu alıyorum. Bu arada bir tur çeviriyorum. Çevir yavrum. Evet, al kavramaya. Yürü. Yoluma giriyorum böyle sağa doğru. Sağ şeritten gideceğim. Karşı şeride uçmayacağım. Devam et. Bırakır mısın debriyajı? yirmi beş metreye geliyorum. İki tarafta boş. Ön parkurda yapacağım. Yürüyelim. Devam edelim. Bas debriyajını, aksın araç. Evet. Git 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 ve çizgide dur. Hemen dörtlerimi yaktım. Geriye vitesimi taktım. Debriyaj frenle. Bırak debriyajı. Heh. Geliyorum. Kaldırıma çarpmayacağım burada. Zikzak çizmeyeceğim. Yandaki sarı çizgiden taşmayacağım. Yeterli. Arkadaki sarı çizgiyi gördüğüm anda duracağım. Dörtlerimi kapatacağım. Vitesimi bire alacağım. Sola sinyal vereceğim. Yürüyeceğim. Aynama da bakacağım tabii ki. Aynaya bakmazsak direkt kalma nedeni. Devam et. Hadi bakalım. Gaz ver çocuğum. Evet, devam. Sinyalini kapatıyorsun. Kapandı kendi. Direksiyonu ben kapattım ama. Devam, devam, devam. on beş yirmi ile gidiyoruz burada. Acele etmiyoruz. Tatlı tatlı dokunuyoruz gazımıza. Devam çocuğum. Sağ sinyal veriyorsun. Burası mahalle arası olduğu için asla ikiye almıyoruz. on beş yirmi ile gidiyoruz. Buradan gidiyoruz. Sağa döneceğiz. Burada sağdan gidiyoruz bu şekilde. Debriyaj freni ayağına al. Dönüyoruz. Bu şekilde sağdan sağdan olacak. Sola doğru kaymayacağız. Çok önemli. Bas çocuğum, debriyajı yarım tutma. Ver sağ sinyalini. Evet. Burada sağdan sağdan freni bırak. Yavaş yavaş kaydır frenle. Çok tutma freni yani. Devam. Sola sinyal. Sağa sinyal. Geldik, buradan dönüyoruz. Ortaya düşeceğiz. Böyle. Yolumuzu bulduk. Hemen ikiye alıyoruz. Bas gaza. Hızlansın araba. Şimdi çek gazdan ayağını. Frenin üstünde tut.
Debriyajdan çek ayağını yavrum. İndir aşağını yere. Heh. Şimdi burada ne demiştik? Diyelim ki buralar hep dolu. Hemen sinyalini ver. Yavaşlat biraz aracını. Evet. Bas debriyajına. Al bire. Evet. Devam ediyoruz. Burada kesik kesik yerden geçeceğiz. Baktık aynamıza. Müsait. Kıyın kıyın geliyoruz. Yavaş gireceğiz. Adamları korkutmayacağız. Devam. Debriyajı bırak. Gaz ver. Evet. Hemen sola sinyal. Devam. Baktık aynadan da. Sola geçtik. Evet. Sola sinyalimiz yanıyor. Hemen şu kesik kesik çizgileri bir tekerimizi içine alıyoruz. Ve bu şekilde gidiyoruz. Devam et. Git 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 git. Logar kapağına kadar. Gidiyoruz. Müsait mi? Sağ müsait. Tepe müsait. Dönüyoruz. Hissediyoruz arabamız nereye? Gaz asla yok. Debriyaj frenle. Debriyaj frenini al ayağına. Evet, şeridimize girdik. Debriyajını kökle. Sola sinyal ver. Evet, gene logar kapağını ortalıyoruz. Böyle. Evet. Geliyoruz. Hemen sağa sinyal. Evet. Eğer oralar doluysa böyle. Ben hemen size diyorum ki burada sağa geçin. Ben oradan arabayı götürüyorum. Tamam. Ama burası müsaitse sağ sinyalle bu şekilde geliyoruz. Debriyaj, fren, duruyoruz. Hemen aracımızın stopuna basıyoruz. Hemen sonrası el freni cart. Vites boşa ama sonra tekrar bir. Emniyet kemerini çıkarıyorsun. Sağ elle açıyorsun kapıyı, sağ elle. Evet, arkana bakarak iniyorsun.